Bu videoda deniz kayağının anatomisi ve bir deniz kayakçısının ihtiyacı olduğu kadar denizcilik terimlerini göreceğiz. Deniz kayaklarını postalarla enine, hatlarla boyuna kısımlara ayırmak mümkün. Önce enine olan bölümlerden bahsedelim. Şu an siz videoda göremiyorsunuz ama biri baş tarafa yakın, diğeri hemen havuzun arkasında iki tane posta bulunuyor. Bu postalar sayesinde bu kayak 3 ara bölüme ayrılıyor. Bu bölümler kıçta kıç ambarı, ortada havuz ya da kokpit, baş tarafta da baş ambar. Deniz kayakları iki tanesi değişmeyen, bir tanesi kürekçinin ağırlığıyla konumu, yeri değişebilen 3 tane hatla boyuna ayrılabilir. Bunlardan ilki baş bodoslamadan başlayıp kıç bodoslamaya kadar devam eden şu teknenin ortasındaki omurga hattı. İkincisi, deniz kayağı sudayken suyun hayali olarak çizdiği çizgiye su hattı, güvertenin bordoyla birleştiği çizgiye de küpeşte hattı denir. Boyuna hatlar deniz kayağını yine bölümlere ayırmamıza yardımcı olur. Su hattının altında kalan kısım dışarıdan karina, içeriden sintine olarak adlandırılır. Su hattı ile küpeşte hattı arasında kalan kısım dışarıdan borda, içeriden alabanda olarak adlandırılır. Her iki küpeşte arasında kalan bölgeye de güverte adı verilir. Küpeşte, su hattı ve omurga hattı, hatta deniz kayağının enine bölümlerinin daha net anlaşılması için şimdi bir başka kayakta tekrar göstereceğim size bunların. Eminim o zaman çok daha iyi anlaşılacak bütün hepsi. Atölyemizde inşaatı devam eden bir kontrplak epoksiden bir kayak var. Kayağın enine ve boyuna bölümlerinin bununla çok daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kayağın baş tarafında bir tane ambar kapağı yeri açılmış, havuzu var. Bir tane kıç ambar var. Diğer kayaktan farklı olarak bir tane de ufak bir ambar var ki bunun adı da portuç. Şimdi bu elimde tutup kaldırmış olduğum kısım güverte. Ve yine içinde görüyorsunuz enine bölmeler ki bu kayakta 3 tane var. Her birinin adı posta. Bu postalar sayesinde havuz ambarlardan ayrılıyor. Yine çeneli bir tekne olduğu için belki hayal etmeniz daha kolay. Buradan yararlanarak şu hattın su hattı olduğunu düşünürseniz küpeşte hattından su hattına kadar olan kısım dışarıdan borda, içeriden alabanda ve su hattının altında kalan kısım karina, içeriden de sintine adı verilir.
Bütün deniz kayaklarının biri baş tarafta, diğeri kıç tarafta iki tane taşıma halkası bulunur. Taşıma halkasının arkasından hemen iskele ve sancak küpeşteyi takiben iki tane halat vardır. Bunlar kürekçi eğer alabora olur da tekneden çıkmak zorunda kalırsa bu halatlara tutunarak kayağın kendisinden uzaklaşmasını engeller. Biraz arkada baş taraftaki ambar var. Bu deniz kayağı plastik bir kayak olduğu için esnek bir ambar kapağı bulunuyor. Ve ufak bir elincesiyle de ambar kapağı sabitlenmiş güverte kaybolmasın diye. Biraz zor ve sert kapanıyor. Denize çıkmadan önce ambar kapakları mutlaka kontrol edilmeli. Açık olmaması gerekiyor. Çünkü baş ambar ve kıç ambar postalar sayesinde su geçirmez bir alan. Dolayısıyla alabora olduğunuzda bile teknenin yüzmesini sağlıyor. Alabora olduğunuzda havuz su doluyor ama ambarlar içinde hava olduğu için deniz kayağı yüzmeye devam ediyor. Biraz gerisinde lastikler bulunuyor. Bu lastikler daha çok port bagaj gibi düşünülebilir. Buraya eğer varsa elinizde sintine pompanız ya da ufak bir kuru çanta, işte cüzdanınızı, telefonunuzu bulundurduğunuz bir şeyi baş güverteye koyabilirsiniz. Ben genelde buraya suyumu koyuyorum, su şişesi koyuyorum. Bu lastiklerin bir benzeri de kıç güvertede var. Kıç güvertede sintine pompamı ve kürek yüzdürücümü taşıyorum. Genel geçer kural olarak da güvertenin mümkün olduğunca boş olması lazım. Yani yanınızda taşıdığınız malzemenin ambarlar içinde bulunması çok daha doğru. Hem rüzgarı tutmasını engelleyecektir, hem de alabora olursanız malzemelerinizi kaybetmenizi engelleyecektir bu. Kıç tarafta yine lastikler var. Yine iskele sancakta birer tane güvenlik halatı var. Kıç ambar kapağı ve yine en arkada bir tane taşıma halkası var. Bu kayağın çıkarılabilir bir tane dümeni bulunuyor. Ne yazık ki skeği yok. Ama ben skek ya da dümen kullanmadığım için şu an teknede bunları görmeniz mümkün değil. Ve kayağın havuzu ya da kokpiti. En çok malzeme burada bulunuyor. Havuzun hemen arkasına yakın bir yerinde oturağı var.
Ve oturağın hemen arkasında bel desteğiniz bulunuyor. Bel desteği ayarlı, oturağın yeri değişmiyor. Oturağın hemen önünde uyluklarımızı dayadığımız birer tane destek bulunuyor. Havuzun biraz ilerisinde iki tane pedal bulunuyor ve pedalın önünde de posta bulunuyor. Bu deniz kayağı plastik bir kayak olduğu için bu teknenin postaları yumuşak malzemeden imal edilmiş durumda. Pedalların üstünde birer ip görüyorsunuz. Bunlar kıç tarafı kadar gidiyor. Dümeni kontrol etmek için kullanıyor. Ayrıca şu mandal sayesinde pedalın mesafesini ayarlamanız mümkün.
Siz de araç üzerinde taşınabilir hafif tekneler, özellikle de deniz kayağı ile ilgileniyor, günlük veya kamplı turlar yapmaktan hoşlanıyor, konuyla ilgili videolar izlemek istiyorsanız Kanoist YouTube kanalına abone olmayı, ilgileneceğini düşündüğünüz dostlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.